Allah!
Anam nereye geldik lan?
O <laughs> Kanka bu sefer çok değişik bir yere geldik. Neredeyiz biliyor musun? Bu Vikingleri biliyor musun kanka?
Viking şu saçları sakalları uzun olan abiler.
Heh, birbirine aşık. Aynen kankacığım. O uzun abilerin bu Valhalla diye inandıkları bir cennet gibi bir şey var, tamam mı? Şu anda Valhalla'dayız.
Aa,
Evet. Burada bunların inandığı tanrıları var.
oo.
Odin. Burada işte takılıyor. Biz de bakalım buradan kaçmaya çalışacağız.
Ha, anladım. Kanka bir şey gelsene.
Oğlum.
Şurada bir şey mi var? Bura ne?
Kanka bu ne hakikaten ne?
Ben giriyorum.
Oğlum girme dur.
Giremiyorum.
Gel gel, şurada kapı var. Gelsene bir.
Ben dur düşüyorum.
Gel bir gel gel gel.
Arkamdan ne fışkırıyor?
Oğlum oradaki o yanardağ sonra gireceğiz de gel şu kapılardan bir içeri geçelim bir. Oha.
Geliyorum.
Kanka gel gel gel. Oğlum tapınakta mıyız?
Geldim.
Burada bir düğme var. Basayım mı sence? Gel.
At.
Bastım. Ne iş? Ana yukarıdan bir şey düşüyor. Abo.
Allah.
<laughs> Kanka getir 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 getir.
Korktum korktum. Şunu al. Bu nereye?
Getir bacanak. Bilmiyorum ki.
Ben buradan düşürürüm geçerken.
Sakın düşürme ha. Getir getir. Onu işimiz var. Getir kankacığım.
Ben düşüyordum.
Gel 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 gel. Sanırım kanka bununla bir şey yapacağız ama tam olarak ne olduğunu bilmiyorum abi.
Bir dakika, bir dakika.
Getir. Buradaki
Şuraya çıkacağız büyük bir ihtimal ya. Kanka bak burada çünkü elmas gibi bir şey var.
Aa, kanka yanardağ dikkat et. Dikkat et, patlıyor. Geliyor mu sana?
Yamadım ki. Yamadım ki.
Nasıl çıkacağız peki kanka oradan yukarıya?
Kanka işte kutuyu getirsene oğlum.
Oğlum kutuyu getirsen bile boyun yetmez ki. Abo. Bir dakika kanka, şurada bir kapı daha var.
Ama.
Gelsene bir.
Kanka bir dakika bir dakika. Ben buradaki elması alacağım.
Oğlum galiba o elmasla bu kapıları açacağız. Bak burada bir elmas yuvası daha var. Allah Allah.
İşte diyorum ya.
Ha. Peki bu ağacın üstündeki ne?
Hangi ağaç?
Bak bu benim olduğum yerde ağacın üstünde bir şey var.
Ben senin oradaki ağacı göremiyorum.
Kanka galiba bizim bu cennet midir, cehennem midir neresi? Bu cehennemden kaçış gibi bir şey herhalde ya.
Oha, cehennem kanki bura direkt.
Vallahi billahi dur bakayım. O zaman kanka bizim taktiği yapacağız.
Hop. Ne tahti?
Sallanma taktiği.
Allah Allah. Are you serious?
Sen çıkıyor musun?
Ben çıktım oğlum.
Oho, hadi bakayım koçum benim. Hemen elması alman lazım. Sana güveniyoruz. Sana güvenimiz sonsuz.
Ben bu ne oğlum küçücük bu.
At kanka aşağı. Getir getir getir. Yanardağ değmeden getir. O ne lan küçücük? Oy.
He dedim ya.
Düşme sakın. Hadi bakayım devam.
Aşağı gidiydim ha.
At bakayım kanka. Çok merak ediyorum acaba ne çıkacak? Aha.
Attım.
Ne oldu?
Noli.
Aha. Aa, yol açıldı. Şuraya bak.
Ana.
Gel gel. Peki o yukarıdaki şeyi alabiliyor muyuz? Oğlum bu ne?
Ne oluyor lan telefonum kafayı yedi bir dakika.
Ana! Kanka kozalak. Elimde kozalak var.
Aha. Koş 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 koş.
Getir şuraya koyalım.
Bir dakika ben bir telefonumu sessiz almam gerekiyor.
Tamam kankacığım şuraya koyuyorum. Bakalım ne olacak. Çok merak ettim. Evet bıraktım. Düğme mi var burada? Ne var?
Bilmiyorum ki. Yola aha yol aç. Ulan o ne lan?
Aa! Oğlum yürü yürü yürü, yapıştır yapıştır. Oha!
Oha çok iyi.
Çok iyi ya. Peki buradan ne yapacağız abicim? Bu kapıyı nasıl açacağız birader? Ha?
Biraderim için Kutu diyor, kutu.
Kanka.
İki tane kutu koy diyor.
İki tane kutu mu? Abi.
İki tane kutu kola koyacağız. Kutuyu nereye attın sen?
İki tane kutu kola. Kanka kutu oradaydı. Ön taraftaydı. Bir getir bakayım bir hele. Allah Allah.
Ya abi adamın hizmetçisi var sanki gelmiş bana şey.
Evet kankacığım ya, ayıp ediyorsun ya. Bak şey yaparsan sana karpuz vereceğim.
Ya
Yer misin, karpuz var, yiyeyim mi?
yok, kelek olmuştur o.
Kelek mi olmuştur? Yok lan valla kafamdan çıkartayım böyle. Geç biraz saçlı maçlı olabilir.
Kelektir o, kelek kelek.
Yiyebilirsin. Sen seversin böyle şeyleri ya. Evet.
Kelek yemem ben.
Hadi canım.
Hı.
Hadi canım. Bir tane.
Diğerini de getir.
Diğeri nerede oğlum? Bir tane daha mı var?
He.
Nasıl ya? Nerede? Oğlum niye aşağı atladın?
Bak aşağıda oğlum, aşağıda görmüyor.
<laughs> Nerede? Aşağı dediğin neresi?
<chuckles> Aşağı atla görürsün.
Hayır ben aşağı atlamayacağım. Neredesin lan cidden? Beni mi kandırıyorsun sen?
Yo aşağıda dedim.
Gördüm ben seni.
<chuckles>
Kanka bak şimdi yukarıda iki tane göz yandı, gördün mü?
Bir tane değil, bir tanesi yandı da.
Allah Allah. Peki bunu burada...
Bence bir şey değil mi? Şu dağın üstünde bir yerde herhalde.
Bir dakika kankacığım, bu şifreyi de çözmemiz lazım. Şimdi şunu alayım, bir de buraya geri koyayım. Bir de öteki tarafa koyacağım. Bakalım bir şey olacak mı?
Olmayacak çünkü birinden alıp diğerine koymuş. Lan anladım lan.
Neymiş mevzu? Anlat bakayım.
Bak bak beni izle, beni izle bak.
Ha! Oğlum büyülü şeyden gidiyorsun.
Ulan aşağıda vantilatör var, rüzgar yoluyla uçabiliyor.
Vay arkadaş ya.
Aa uçamadım.
<laughs> Nereye uçtum? Aşağı düştüm. Ben de düştüm galiba. Aa, uçurtma gibi uçuyordum. Oha, oradaki kanka biz oradaki tahtayı oraya mı götürecektik acaba?
Aşağı mı düştün?
Yanlış mı yaptık?
Hayır hayır lan, tahta orada duracak, tahtaları koyacağız oraya.
Allah Allah. Peki o uçta ne var abicim? Abi şu anda Valhalla'dayız. Bakalım yırtabilecek miyiz Valhalla'da? Aa, aşağı düştüm. Tüh be, zıbam diye kaldık. Kanka ne var orada?
Bekle daha gidiyorum.
Allah Allah. Oğlum bayağı şifreliymiş yalnız oyun ha, değil mi?
Kutu var lan.
Kutu mu? O kutuyu nasıl getireceğim buraya? Peki.
Nasıl mı?
Hadi sana güveniyorum. Hadi bakayım.
Kutuyu gönderdim bir yere de nereye geldiğine dair hiçbir fikrim yok.
Aa buraya düştü.
Aa kutuyu gördüm.
Buraya düştü.
<chuckles>
Vallahi buraya düştü, gel.
Oğlum çok şey, çok mu professional'ım ne?
Adamsın sen ya. Sen bu işi biliyorsun.
Muvaffakiyet yapımcıları bana bir el atın. <chuckles>
Evet, Human Fall Flat'tan sponsorluk istiyoruz. Sponsorluk bize şey yapın, yeni yeni haritalar verin. Ondan sonra oyun verin. Evet arkadaşlar.
Ben para istiyorum. Bana para verin.
Evet para verin ki şey yapalım, üstümüze kıyafet alalım.
<chuckles>
Kaç gündür aynı şeyi giyiyoruz. Baksana zombi kardeşim de.
Aç kapıyı aç, kapıyı aç.
Dur bekle, kurdum. Evet. Açıl susam açıl. İki gözle yeşil oldu. Niye açılmadı? Aa açılıyor lan.
Aha açılıyor.
Oğlum galiba bu cehennemden kaçıyoruz ya.
Oha oğlum bura nere?
Burası neresi lan?
Ben yukarıdan gideceğim.
Aha kaydedildi. Kanka ben yukarıdan gitmiyorum. Burada yol var. Oğlum ne gereksiz bir şey.
Kesin var ya, sen öyle dediysen garanti yukarıdan gidilmesi gereken bir yer.
Kanka burada bir şey eksik. Buraya bir şey koyacağız. Ama ne?
Yani.
Oha ne kadar değişikmiş lan. Zincirler mincirler var burada.
Sen neredesin?
Burayı ben şu anda şu yukarıya çıkıp bakacağım abi tepeden. Belki bir şey bulabilirim.
Niye yukarı çıkmayacaktın hani?
Hayır hayır, oradan değil oğlum, buradan bakacağım.
Yukarıdan gidilmiyor. Lan buradan yol yokmuş.
Onu diyoruz ya bize sana. Allah Allah. Dur bakayım. Oha, burada bir şey buldum lan.
Ne o?
Oo, Viking şey buldum. Viking şapkası. Oha.
Oo.
Abi şey. Evet.
Abi gel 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 gel. Onu ver şimdi, at aşağı.
Hayır, ben taşıyacağım. Bırak.
Gel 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 gel.
Yürü yürü yürü.
Kafama bir taksana bakalım nasıl duracak.
Getir bakayım, takabileceğim. Dur kımıldama.
Lan dur yavaş lan. Lan yavaş lan.
Dur. Dur lan. Ya bacanak bir dakika dur.
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Dur bir kımıldama. Kımıldamazsan takacağım kafana da. Bakayım acaba sen.
Tamam istemiyorum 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 istemiyorum.
Dur gel gel.
Kafam acıdı.
Odin olabilirsin. Dur bekle bacanak. Abi bir dakika.
La ters tutuyorsun oğlum, şunu bir düz tut.
Bir dakika bırak bir öteye git. Çekil çekil. Çekil çekil bırak.
Lan öyle kask mı takılır arkadaş he?
Bir dakika bekle. Evet, seni kral ilan edecektim.
Kalır öyle. <laughs>
Neyse. <laughs> Bir dakika dur, şu aşağıda deneyelim. Gel gel.
Şuraya at, şuraya at.
Gel bir daha gel.
Beyazın içine koy.
Gel getir. Getir kafanı. Getir kafanı. Neyse ya.
Arkadaş şunu alacaktın. Bak gel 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 yapacağım gel.
Tak bakayım. Tak. <laughs> Hadi lan. Oğlum bir şey takamadın ya.
Ya çekil ya.
At. At at, bunun içine at. Gel bakayım ne olacak.
Aa gitmedi.
Ne oldu?
Demek ki başka bir şey yapacağız onunla. Buran nere lan?
Oo. Oğlum burada da yol var. Atla bakalım.
Henne fini fani yo. İnti fitti henne yo hentin Tokyo.
Abo. Oğlum bu nereye götürüyor bu? Burada ne var? Allah. <laughs> Lan bana bak, yoksa bu şeyi buraya mı getirecektik?
Aa bura nere lan?
Viking şapkasını.
Kardeş.
Oha.
Checkpoint aldık. Lan girme gidiyorum.
Vallahi checkpoint. Aman dikenlere dikkat. Kanka dikenlere dikkat. Aşağı düşüyordum. Burada ne yapacağız oğlum? Ben anlamadım. Devam. Devam ki. Evet.
Hadi gel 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 gel.
Geldim bacanak. Sonra ne yapacağız?
Bacanak buradan da buraya atladı mı?
Oğlum buradan ışınlanacağız mı yoksa lan?
Sonra sen naneyi yemedin mi? Allah kahretsin hiçbir şey yokmuş.
Kanka buraya şey getireceğiz ya. Yumurta.
Yandı lan bura.
He?
Yandı bura.
Nasıl yandı? Aa yandı.
Bildiğin sarı yandı.
Aa gördüm. Diğerine de gitsene bir.
Gidiyorum.
Aa ben de gideyim bakayım. Allah Allah. Mevzu neymiş ya?
Mevzu.
Aha. Aa burası bayağı zor ama ha, ben sana söyleyeyim. Ben gelirken lan oğlum beni de çıkart.
Ben bir çıkayım, sen de çıkartırık hele.
Hadi hadi. Nereye gidiyorsun oğlum?
<laughs> Aşağı.
Enayi ya.
Ya bir kes.
Hayır ya. Senin yüzünden.
Bana enayi diyene bak.
<laughs> Hadi bakalım geç.
Enayi.
Geçebilecek misin? Geliyor.
Yandı mı?
Aa, bir şey olmuyormuş lan burada. Yandı.
Yandı yandı.
Yandı. Neresi açıldı?
Ah öldüm.
Gel kanka.
Benim kuşlar o içeride kendini yırtıyor.
Aa!
İnşallah sesi gelmiyor.
Yok kanka. Aa, buldum buldum. Burası açıldı, gel.
Kapı açıldı lan.
Soldaki kapıya gideceğiz. Evet, evet. Vay canına.
Bir bağırmayın alo. Heh.
Hadi gel gel. Duyulmuyor, rahat ol. Şimdi evet.
Emin misin? Ben de sesleri geliyor ama sustuğumda.
Bir dakika. Şimdi şunu alacağız. Bunu nereye koyacağız? Bu kutuyla ne işimiz var bizim? Bu kutu nereye?
Kutuyu alıp eski yere götüreceğiz. Gel.
Nasıl yani? Ta eski yer dediğin.
Gel gel. Takip et. Takip et gel. Oh kafam.
Ama aba eski yer dediğin.
Aha da buradan. Yok buradan değilmiş. Pardon pardon. <laughs> Dur orada değilmiş.
Bunlara mı koyacağız? Yok oğlum, bunlar değil ya.
Hayır oraya değil. Gel gel. Gel.
Allah Allah. Bir dakika.
İçeriye gireceğiz gel.
Bir dakika oğlum, bir çıkabilsem çarpıp duruyor.
<laughs> Ben en başa gidiyorum kanka.
Ayt.
Buraya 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 1 lira 1 lira 1 lira.
Kanka çıkabilsem.
Lan gelsene ona.
Ah, tutamıyorum ki oğlum.
<laughs>
Yardım lazım. Yardım, tut beni, çek. Tamam tuttum. Sen çık yukarı, ben sana vereyim. Adamsın. Oh. Oh. Oh, ucu ucuna ya. Ne, bunu nereye koyacağız?
Aha gel buraya. Bu taraf ya.
Bunu da mı içeriye koyacağız?
Ha, at bunu içeri, bu direkt ışınlanacak karşı tarafa.
Emin misin?
Tabii ki.
Dur bakayım, bir koyalım. Oğlum girmiyor lan bu. Aha.
Aha yok oldu.
Yok oldu.
Karşı tarafıya geçti.
Karşıya ışın. Karşı ne yapacağız karşı?
Biz nasıl geçeceğiz karşıya?
Aha. Checkpoint aldın. Oğlum.
Nereden aldı?
Ne bileyim. Peki ha, bu yandan yol mu açıldı? Birader. Bu şapkayı ne yapacağım? Şapkayı aldım, geliyor.
Lan o şapkayı bir bırak ya.
Oğlum ne bileyim, bununla işimiz yok mu bizim? Emin misin?
Bilmiyorum ki.
Ben buraya takayım ki.
Beni sakın tutma.
Ben kendi kafama takmaya çalışacağım. Olmadı lan.
Tutma tutma.
<laughs>
Abi sen şaka mısın? Tam atlayacağım. Ne tutuyorsun ya?
Tamam hadi hadi atla, hadi izin veriyorum sana.
Aa.
Hadi izin veriyorum. Kanka galiba bu cehennemden kurtulacağız. Son bir yer kaldı. Oğlum biz niye bununla uğraşıyoruz ki? Şuradan çıkıp gidebilirdik ya.
Tamam oradan çık git o zaman.
Hadi atla sen orayı, sabaha kadar atlarsın herhalde.
Atlayamadım Allah kahretsin.
<laughs> Gitti aşağıya düştü ya. Vay arkadaş ya. Oğlum bence bak duvardan tırmanabiliriz.
Lan o zincirin yarısı daha boştaymış. O zinciri çıkartmak gerekiyor. Bir dakika lan.
Nasıl yani?
Ben bunun üstünden giderim ki.
Ay Allah kahretsin ya.
Adam bak ben gene gittim atlamaya çalışırken düştüm.
<laughs>
Karpuzumun kafası atlayamadan düştü.
Oğlum ben hiç uğraşamayacağım onunla şimdi. Aa, nasıl kaydedildi lan o?
Nasıl checkpoint aldın lan?
Ha?
Ne bileyim.
Allah Allah. Bir dakika dur bakayım. Aşağı atlayalım.
Ben atlayacağım aşağı.
Ben de atlayayım.
<laughs>
Nereye ışınlayacak?
Aynı yere geldik.
Ya aman gel kanka gel. Şuradan gidelim gel.
<laughs>
Şuradan zıplaya zıplaya çıkalım.
Yok.
Nereden çıkacağız?
Sen anlamadığım
Buradan mı? <laughs> Oğlum o zincirle gidiliyordur ya. Çok uğraştık, yemin ederim sinirlerim bozuldu.
Tamam git sen zincirle.
Ben zincirle gideceğim. Peki o karşıdaki kutuyu ne yapacağız? Oğlum gene kaydedildi dedi.
Lan neyi kaydedip duruyorsun oyun?
Allah Allah.
Oyun kafayı yedi.
Vallahi oyun kafayı yedi arkadaşlar. Şu anda bakalım geçebilecek miyiz? Sallamıyor ki abi. Zincir de maşallah yani. Devler için yapılmış herhalde. Oğlum bu zincirle imkansız lan.
Oha dev adam 12 dev adam.
Geçtin mi? Kanka geçtin mi?
Geçin bebeğim.
Hadi bakalım. Baba Pro geçer çünkü de o yüzden dedim.
Aynen aynen.
Ya bak buradayım.
Bak bakayım burada kim var?
Ya vay yanık vay.
<laughs>
Getir kanka, koş şuraya. Evet, zorlu parkuru geçiyoruz arkadaşlar. Oha.
Aha yandı.
Acaba Odin mi çıkacak?
Açıyor kapı.
Odin mi çıkacak? Ne diyorsun?
Bilmiyorum ki.
Ne oldu la bu kapıya?
Devriliyor.
Aha, öne doğru. Oha!
Abi beni sal.
<laughs> Yapıştır yapıştır yapıştır. Aa, oyunu bitirdik mi?
Nereye gidiyorsun? Harbi mi? Yo.
Yo, bitmemiş.
Bura nere lan?
Burası neresi oğlum?
Oğlum en baş bura. Değil mi? Değil.
Hayır. Kanka başka bir yere geldik.
Nere lan bura?
Oğlum biz bu Valhalla'dan kurtulamayacağız galiba.
Bu ne oğlum?
Vallahi kurtulamayacağız.
Benim yandı lan. Ana.
Abi yanardağlar var.
Şurada da bir tane daha elmas var.
Burada da elmas var. Burada da boş yok. Bunda da boş yok. Ya Allah kahretsin, aşağı düştüm.
Bu ne ya?
Püh. Kanka galiba sondayız.
Ben de düştüm.
Sondayız.
Galiba.
O elması alsak. Hangi nerede elmas?
Elmas alınca bitiyor galiba. Aa şu tarafta.
Diğeri nerede?
Şu tarafta.
Hadi gidelim kanka. Oğlum niye oradan o kadar zorladın ki? Burada <laughs> yol vardı.
<laughs> İşte orayı sonradan fark ettim.
<laughs> Şimdi oraya nasıl gideriz? Abi
Bence bir 500 T'ye binip falan gidebiliriz herhalde.
buradan şey yapacağız kanka. Burada yol var bak. Yanardağlar patlayıveriyor. Patlayıveriyor.
Ay,
Patlayıveriyor. Ya böyle bir şey olamaz arkadaş ya. Düştüm aşağı.
yine aşağı düştü.
Hadi kankacığım hallet şu işi de kurtulalım. Bu Valhalla'dan kurtar bizi artık. Yeter daha. Sıkıldım.
Bravo hal halal.
Vallahi o elması alamazsak buradan çıkamayacağız galiba.
Hop. Çıkarız be moruk.
Moruk bu bayağı bir karışıkmış ya.
Beynim yandı işte. Sende olmayan şey için yanmıyor. Ben çok yemişim eskiden, yandı benimki de.
Nasıl? Anlamadım. Ne? Sende olmayan şey yandı mı?
Kes.
Ha? Bir dakika, bir şey söyledin ya.
Bana mana bulma.
Bir şey söyledin.
Bana mana bulma.
Ne dedin? Beynin oğlum olmayan şey yandı falan filan dedin ya.
Ya bir sus ya.
Arkadaşlar
Yanlış konuşmuş olabilirim.
kendi olmayan şey yanmış.
<chuckles>
Hadi checkpoint al ya.
Almıyorum.
Hadi. O elması ne yapacaksın ki acaba? Nereye koyacağız?
Oğlum buradan bir gidiş yok ki bir de.
Gidiş yok mu? Şurada bir tane takdirvalli gibi bir şey var. Takdirvalli gibi bir şey var.
İşte o tarafta var da ben oraya gidemiyorum ki.
Allah Allah. Neyse burası şifreli galiba. Buradan aşağı atlasak.
Baya beynimiz error veriyor.
Buradan aşağı atlasak. Kanka yol var işte.
Nerede var?
Aa, dümdüz gitsene aşağıya. Nereye geliyorsun? Yol var, dümdüz git.
E gittim oradan nasıl geri yukarı çıkacağım?
Devam et. Devam et. Devam et. Arkaya dolanıyor. Devam et.
Yok oğlum, arkadan çıkış mıkış yok.
Devam et. Devam et.
Ettim.
Yok mu yol?
Yok.
Neyse o zaman boş ver kankacığım. Burada biz mahsur kaldık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir sonraki bölümde görüşürüz kanka.
Acaba bu...
Boş ver. Neyse artık.
Tamam hadi bay bay bay.
Hadi bay bay.